Yeniden oynatılıyor. Geri sarma bunlar. Geri sarma. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ay anam. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle paha biçilemez bir figür aldım. Buna para mı verdiler abi? Kaç figür var? beş figür. Sonic Prime aldım. Şurada. Şurada. Gizli bir
Ahmet.
not ir dir ka kar ka karakter ve burada da şey yazıyor. Altı figür topla. Koleksiyon figürleri. Bir hadi o zaman açalım. Arkadaşlar şuradan açıyoruz. Değil mi anneanne? Ama şuradan açabiliriz. Açtı. Açılık bir yer. Taraf karşınızda. Figürlerimiz karşınızda.
İnsan da sana almaya geldim.
İşte.
Başka oyuncak.
<laughs> Duydun mu?
Hı?
Almaya gelmiş. Ben de. Hadi sen de ben de. İstemeye gel. <laughs> Ondan sarıldı bana. Ha.
Kutumuzun içinde böyle bir şey de var. Burada kart, kart bu değil mi?
Evet.
Ya.
Kart.
Öyle mi diyor?
Bak Sonic.
Takipçisi var mı?
Sonic. Bu da Tails. Bu da Knuckles. Kapatayım şuna. Bu da Knuckles. Bu da Paslı Rose. Po po. Bu da Eggman'in çocuklarından erkek. Eggman'in oğullarından biri. Ha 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 ha. Şehri yok edeceğim. Pis pis git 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 buradan.
Sen bana sarılma ama al.
Bu ne?
Peki.
Bu ne almak için?
Ne bileyim ha. Ya bu yırtılır.
Tamam tamam. Diğerlerini almak için mi bu? Teyze, anneanne.
Bilmem. Ben harçlık. Evet. Yırtılır yır. Ben sana harçlık verdim.
Diğerlerini mi alacağım bunlarla?
Ha. Artık sen ne alırsan al.
Ben Freddy sinemasına gideceğim.
Ha.
Five Nights at Freddy's Kapitol'de, Kapitol sinemada yeni çıkmış.
Ha.
Koleksiyonumu tamamlayayım. Şöyle koleksiyon. Hı.
Koleksiyonumu tamamlamışım. Sonic var. Güzel bir hareket bu. Rosie Rose. Ha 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 ha. Dın dın dın. Knuckles. Ro. Ve Tails. Bunun aynı sticker'ı vardı, aynılar. Ve Eggman'in oğullarından biri. Ha ha ha. Şehri yok edeceğim. Anam. Bunlar koleksiyonum için yeniler.